Tatlım benim.
Tam buraya mı yani?
Konuşun.
Evet.
Ya sonra?
Sonra yan taraftan suya düştü. Ben de öyle.
Sonra ne oldu?
Belki oynamak istersin.
Hayır, sadece izliyorum. Devam et. Bir Eastman'a benziyorsun, öyle misin?
Hı hı. Yeğeniyim, adım George.
Ben...
Ama yapamadım.
Peki ne düşünüyordun? O anda kimi düşünüyordun? Bizi mi düşünüyordun?
Evet.
O zaman tutuklusun.
Neden? Niçin?
Geldiğin o yoldan geri git.
Sorunum şu. Kocamın pek, pek parası yok. Ve faturaları ödemeye...
Bir dakika.
Teşekkür ederim, iyi günler diliyorum.
Sizi ararım.
Buraya gebeliğinizde kendinizi profesyonel gözetimime bırakmaya geldiyseniz her şeyi yaparım. Çocukla da sizinle de ilgilenirim.
Senin için dünyanın öteki ucuna bile giderim.
Sevmiyorsun değil mi evlat? Ona hemen telefon edeceksin. İyi haberleri ver. Aramak için bu telefonu kullanabilirsin. Uzun mesafe. Numara...